Herkeslere selamlar, merhabalar arkadaşlar. Yulaftan sağlıklı yiyecekler yapmaya çalıştığım bir seriye başlamak istiyordum ve bugün de ilk adımı atmış oldum. Şimdi bu yulafla alıp veremediğin ne diyecek olursanız, sürekli internette sağlıklı ve güzel yulaflı tarifleri görüp ve denedikten sonra aslında damak zevkime uymadığını fark etmem ve bu muydu güzel olan diye düşünmem. Ve bu yüzden ben bu yulafı damak zevkimize uygun bir hale getirmenin bir yolunu bulacağım diye düşündüm ve bugün de bunun ilk adımı olarak bir pankek yapmaya karar verdim. Ama pankekte un yerine yulafı ince bir şekilde çekiyorsunuz ve onu kullanıyorsunuz. Yani ince öğütülmüş yulaf diye geçiyor sanırım marketlerde. Ben de oradan aldım. Ardından süt, yumurta, bir de bu yulafı kattıktan sonra biraz da kabartma tozu ekledim ve pişirmeye başladım. Şu an burada görüntüsü bana çok güzel geliyor. Bir umuttur. Devam ediyorum. Lütfen güzel olsun diye düşünüyorum ama yulafın tadı pek de benim damak zevkime uymuyor gerçekten. Ama sağlıklı olduğu için ben bunu kendi damak zevkime uydururum umuduyla bir seri başlatacağım ve her seferinde bir şeyler deneyeceğim. Burada tadım yaptım ve beğenmedim. <laughs> Ama yine de sıcak olduğu için ve önceki denemelerim kadar başarısız olmadığı için işte bir idare ederliğini düşündüm. Ve daha sonra bunun sade bir şekilde yenmeyeceğine karar verip arasına çikolata sürüp ve muzları da ekleyip denemeye karar verdim. Eğer pankeki sade yiyemeyeceğime karar verdim ve hani eğer bunu yemem gerekiyorsa kesinlikle <laughs> çikolata ve muzla yemem gerekiyordu. Aksi takdirde bunu tek başına yiyemezdim. Ve zaten iki tane pankek yedikten sonra, şu yuvarlaklardan iki tane yedikten sonra ben doydum, yeter bu kadar dedim. Çünkü gerçekten tadı olmadı. Başarısız bir deneyimdi. <laughs>